Anneciğim. Bak.
Anne.
Doktorun bir
Anne ayağa kalkma.
Tamam anneciğim.
Doktorun bir sürprizim var.
Bana yok mu sürprizin anne?
Benim oğlum, benim oğlum.
Aa, dur onun da sürprizi.
Bana mı vereceksin anne?
Ama
Aa, doktor olacağım ben anne. Teşekkür ederim.
Ama anne sen çok hastasın. Bir doktora git.
Benim annem iyileşti, iyileşti.
Yok yok, o doktora gitsin. Çok hasta.
Nereye gidiyorsun anne?
Bir sırtını dinlesinler, tamam mı?
Nereye gidiyorsun?
dur.
Anne işe mi gidiyor?
Evet.
Hayır.
Olur mu? Ben iki çiziyorum. İki tane.
Ay anne!
İşte ben aldım.
Aldı çantamı.
Dur dur. Onun.
Ama benim hiç oyuncağım yok ki.
Bak al.
Hani paylaşmak güzeldi.
Teşekkür ederim annem. Hay.
Titi tane mi? O zaman memnundan tane mi?
Tamam, tamam. Tamam, kavga etmeyeceğiz hiç. Ay ne aldı anne?
Olur mu?
Ay hepsini aldı anne. Ay bunu da aldı anne.
Hepsini aldım.
Bebeğimi vermem. Ya anne yine aldı ya.
Ama anne benim hiç oyuncağım yok ki.
Hep alıyor anne. Beni dövüyor.
Anneler paylaştırır. Sen nasıl bir anne oldun böyle?
Titi seni par.
Hep onu mu seviyorsun?
Ay ay dur.
Beni hiç sevmiyor musun sen?
Benim değil mi anne? Hepsi benim.
Evet.
Anne benim oyuncağım yok. Ben neyle oynayacağım?
Çiçeğim çiçeğim buldum. Bana bir soru sordum. Olur mu?
Sana çikolata alacak. Bak bana da al anne.
Ben çikolatayı sevmiyorum.
Ben de istiyorum çikolata. Anne bana da al.
Benim ne kadar güzel bir şey buldum.
Bana da al. Anne bak senin şeylerini karıştırıyor.
İçine tadı.
Bak ne yapıyor senin şeylerini. Anne yaramazlık yapıyor bu.
Ama anne bana hiç bebek vermiyorsun.
Sen yaramazsın, benim saçımı çektin. Ya anne benim saçımı çekiyor.
Alt tadına de vardım.
Öp beni anne bir kere. Hep beni dövüyor.
Anne beni de öper misin? Anne ben de seni öpebilir miyim?
Dudum. Titi mi çöpüdüm ha? Bu da benim. Anne.
Ay beni çok güzel. Bak şimdi bu çalacak. Bacaklarına bakın.
Anne bebeğimi aldı, ağlayan bebeğimi. Bak anne.
Bir sana attım ki, kafama bebeğe kattım ki,
O bebeğimi al.
Dur.
anneme sürpriz yaptım ki, öpücüğü kaldım ki ama benim de o.
O da benim annem.
Benim hiç bebeğim yok ya.
Hayır.
Bir tane benim olsun. Ama sen haksızlık yapıyorsun. Benim hiç oyuncağım yok.
Hepsi benim.
Bütün oyuncaklar onun mu olacak?
Evet benim.
Evet. Artık senin elinden olmayacak.
Hayır.
Senin oyuncağın olmayacak.
Hayır işte benim.
Sen yaramazsın.
Ama hep bu ya.
O hepsini bana veriyor. O.
Ama hep o yaramazlık yapıyor.
Annem beni çok seviyor. Annem beni çok seviyor.
Anne sen beni sevmiyor musun?
Evet.
Aa, O zaman ben çok ağlarım. Anne beni sevmiyor.
Ağlasın.
Ağladım değil mi? Ama ona bir sürprizim var.
Sürprizin mi var?
Evet.
Oo, sana sürprizi var kardeşim. Kardeşim sana sürprizi var.
Bak.
Aa, bana niye almadın anne?
Hayır, annem en çok beni seviyor çünkü.
Hayır, beni seviyor.
O yüzden.
Hangimizi seviyorsun anne?
Bunu ayağımıza giymeliyiz değil mi anneciğim?
Dur. Bir yaptığım sürprizim var.
Bana da var.
Anne beni müşteri arıyor.
Kız.
Alo.
Anne, anne.
Anne Sare bizim annemiz şu anda. Biz şu anda video çekiyoruz.
Aa. Anne.
Evet babacığım.
Efendim?
Babam ne zaman gelecek?
Yok babacığım.
Gitti ya.
3 saat sonra.
Evet.
Nereye gitti babam?
Tamam.
Tip.
Aynen babacığım.
Tip.
Nereye gitti anneciğim?
Tip.
Olur olur.
Tip boyamayı olur mu?
Tamam, o yapsın boyamayı, ben istemiyorum.
Al al sen gene. Sürpriz alabilirsin.
Bak. Hepsi senin.
Bana mı onu da verdi?
Evet.
Pişi var. Tamam mı?
Aa, hepsini bana sürpriz yaptı.
Pişi pişi.
Evet. Hepsi senin.
Beni çok mu seviyor?
Tamam hadi bay bay.
Evet. Seni çok seviyorum.
Ben de annemi kocaman seviyorum.
Al al bir şeyler al. Soda al.
Ben seni çok seviyorum anneciğim.
Bak bunu da sana aldım.
Hadi. Tamam fark etmez istediğini al.
Tamam, onu da bana ver.
Biz şimdi video çekiyoruz ya babacığım.
Niye hepsini bana veriyor?
O yüzden bizi çok pişman etmemelisin.
Onu sevmiyor mu?
Evet.
Evet.
Seviyor mu, sevmiyor mu?
Hadi bay bay.
Aa, onları da bana verdi.
Tamam tamam. Yaklaşınca haber ver.
Oo, canıma değişi.
Ara beni.
Bak o telefonla konuşuyor hep.
Hadi bay bay. Sevgilim aradı da biliyor musun?
Ay, sevgilisi varmış bunun anne.
Ha. Senin sevgilin yok.
Annem bana sevgili alacak.
İşte beni Yunus sevgilim aradı. Dedi ki aşkım dedi sen neler istiyorsun dedi. Hepsini sana alacağım dedi.
Ne oldu?
Üzüldüm baksana.
Çünkü dedi ki Sevim'in dedi hiç sevgilisi yok dedi. <laughs> Sevgilim aradı. <laughs> Sen hep ağla.
Üzüldüm ben de. Anne bana da sevgili al.
Anne sana alıyor alıyor ama hiç seni sevmiyor.
Bak bu da senin.
Beni seviyor anne. Bak bana aldı. Bu da benim.
Onlar yalancı sevgi. Benim aşkım aradı bana.
<laughs> Anne.
Bak aşkım bana telefon aldı gördün mü?
Anne bunu at kapıya. Anne bunu kapıya at.
Al.
Tutamam o kadarını anne.
Anne
Anne onu at evden.
arayacak şimdi. Anladın mı? Sen anladın beni.
Aa. Aa.
Durun, durun, içi durun.
Ya. Tencere gelecekmiş biliyor musun?
Durun.
İki ayrı. Olur mu?
Tek tek bu konuşalım. <laughs> Ama anneler böyle yapmaz ki.
Anne. Tek burada evde olur mu?
Ama benim hiç oyuncağım yok. Ben nasıl oynayacağım ki?
Geçen önce olmadı.
Bu Sevim çok yaramazlık yapıyor ve hep oyuncakları buna veriyorsun. Ben uslu uslu duruyorum. Bana hiç oyuncak vermiyorsun. Bu bir haksızlık.
Sana bir şey sürprizim var.
Hadi bekliyorum.
Tamam.
Ben sana ütü yap.
Kızım.
Bu muydu yani sürpriz? Gözlerimi kapadım ve açıyorum. Ha, anne ütüleri yap yap. Anneler ütü yapar. Ama sen hiç ütü yapmıyorsun anneciğim.
Bak bu da senin.
Hepsini de bana kakalama.
Anne sana ütü yaptıracak. <laughs>
<laughs>
Anne sana hep ütü işleri sana verdi. Ben de gezmeye gideceğim.
Öyle mi?
<laughs>
Derdiniz.
Bay bay anneciğim. İşe mi gidiyorsun? Bir öpücük ver de kolay gelsin yapalım.
Ay.
Bir öpücük de bana ver anne. Oh, bal gibi oldu.
Derdiniz.
Anne benim uykum geldi.
Oh, tamam.
Gelince mi uyuyorum?
Ay, senin de yiyor.
Tamam.
Sonra derdiniz.
Hadi görüşürüz anneciğim.
Görüşürüz anne. Çalışıyor annem.
Anne çalışmaya gidiyormuş. Biz oturma odasında mı otursak? Annemizi orada beklesek bence.
Öyle yapalım biz.
Ben derdim.
Aa geldi. Hoş geldin anne.
Derdim.
Bu babam da hep geç geliyor. Bu babam nerede?
Babam işe mi gitti?
Sakin ol.
Babamız nerede?
Ben de meyvesi söyleyeceğim.
Yemeğimizi hazırla, tamam mı anneciğim?
Durun.
Anneciğim onu bana ver anneciğim.
Ekmek de ver anne.
Al.
Anne karnım acıktı.
Tamam.
Karnım acıktı.
Anne anne ekmeği kazana attım ki. Şunu
Bu yemeği getirdim. Hı.
Bulabilse bu kadar şey vermiş. Şöyle.
Aa, annem hep ayağıma attı.
Aa, bu yaptı, bu yaptı, bu yaptı.
Annem hep ayağıma attı.
Elimden attı.
<laughs> Hep bu yaramazlık yaptı.
<laughs> Bu yaptı, bu yaptı.
Bak ayağım acıdı.
Al.
Bu yaptı. Yayamaz bu.
Hadi oyna.
Dur. Nereyi söyleyeyim?
Popon düşmüş. Gel donunu çekelim.
Durun. Bütün
Anneme ama öyle atma anne. Ne yaptın ya? Anneler evi toplar, sen de dağıttın anne.
Bütün Ne dedim?
Bu kadar oyun yeter dedik sana Sevim.
Ne yapacağız?
Ama anne topla.
Yemek mi vereceksin?
Hayır.
Anne o bulaşık şeyini şuraya koymalısın.
Bana oyuncakta çocukları vereceğim.
Çocuklara mı?
Hı hı.
Hangi çocuklara?
Bu tuttu da.
<gasps> Ama biz ne yaparız?
Çiçim oynayacağım.
Aa anne. Bak kardeşim çiçeğimiz çiçek açıyor.
Maşallah.
Gördünüz mü?
Ay çok güzel.
Durun. Bunu.
Duyduk.
Yılbaşı çiçeği.
Hı. Niye bu tutumu? Niye bu tutumu? Niye bu tutumu dedi?
Yılbaşı, yılbaşı işte.
Yo. Bu da oyuncakta bu çocukları verin.
Oyun burada bitti.
Anne ben ekmek almaya gidiyorum.
Tamam.
Sare ile çocuk olduk.
Görüşürüz. Bu evde otursun.
<laughs> Bayanlar, baylar, merdivenden kayanlar, bozuk para sayanlar.
Gönderme onu.
Bunu oyuncakta
Babaanne ne yaptı?
bütün oyuncakta çocukları vereceğim. Yani çocukları vereceğim anne. Olur mu?
Bizim evin halleri.
Anne, oyuncak vermeyecek misin?
Ama şu güzel çiçeğimize bakar mısınız?
Çocukları mı verecektin?
Dur anneciğim.